Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir İstanbul gününden merhabalar. Daha öncesinde demo işlemini gerçekleştirdiğimiz, demo videosunu çekmiş olduğumuz High Peak Amora beş serisinin modifiye işlemlerini gerçekleştirerek modifiyeli videosunu da e, siz değerli kullanıcılara iletmek adına çekmeye e, geldik. E, öncelikle Emre abiye teşekkürler. Bize bu imkanı sağladığı için, çadırını tam takım olarak bize gönderdiği için. E, farklı bir çadır olduğu için öncelikle demo işlemi, kurulumu, ölçülerin alınması, daha sonra üstünde istişare etmek, yani ne işlem yapılabilir, ne eklenebilir, bunları konuşmak adına Emre abiyle iletişime geçtik. Emre abi bu hususta e, çadırı yazlık olarak kullanacağını, alt taban kapama işleminin gerçekleştirilmesini ve arkada bulunan bagaj kısmına iki tane büyük sineklik istediğini iletti bize. Yani kış koşullarında farklı bir çadır kullanacağını iletti. O yüzden yazın daha konforlu kullanabilmek adına e, alttan gelecek börtü böcek haşereden e, ve yabancı maddelerden, hayvanlardan korunabilmek adına alt tabanını tek parça fermuarla kapattık. E, şimdi görmüş olduğunuz gibi High Peak serileri, e, Arpenaz serileri gibi veya Husky serileri gibi veya farklı bir marka çadır gibi basit değil. Yani oldukça çıkıntılı e, ve biraz daha uzay mekiğine benzeyen bir çadır. E, görünüş olarak çok hoş, iç kullanım hacmi alanı e, onlar da gayet iyi. Hızlı bir şekilde tanıtım işlemlerine başlayalım. Şimdi bu çadır e, Nurgaz Maxi Family'ye benzer bir çadır. Çünkü Nurgaz Maxi Family'nin ön taraftan sineklikli bir girişi, sağ ve sol taraftan da e, yan kapıları mevcuttu. Bu çadırda e, çadırı karşımıza aldığımızda sağ tarafta yana doğru açılan sineklikli bir kapısı mevcut. Ön kısmında da büyük bir sinekliği mevcut. Üst kısmında da kendi tentesi var. Şimdi biz bu kısmı alt tabanını kapattığımızda buradan da giriş çıkış sağlanabilmesi adına cırtlı bir sistem oluşturduk. Yani e, ben bir kampçı olarak çok büyük olan bir kapıyı çok sık kullanmam. Yan taraftaki kapıyı daha sık kullanırım. Bu sebepten dolayı yan taraftaki kapının altına boydan boya bir fermuar yaptık. Fermuarı geri ittiğimizde e, rahatlıkla giriş çıkış sağlayabileceğimiz bir alan oldu. Ön kısmına da e, hem alt tabanla birleştirmek hem de alttan gelecek e, yabancı cisimleri, örtü böceği engellemek adına cırt mantığıyla tamamen kapattık. İstendiği durumda cırt komple ayrılıp sineklik kısmı da yukarıya toplanabilir. Yani eşya giriş çıkışı veya malzeme giriş çıkışı yapabilmek için bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Çadırın üst kısmındaki kendi tentesini kapatmayacağım. Çünkü çadırın içerisine girdiğimde ferahlığı göstereceğim size. Şöyle çadırın etrafını gezelim. Karşısına geçtiğinizde her iki köşede şeffaf e, pencereleri mevcut. Bu şeffaf pencerelerin iç kısmında e, kendi güneşlikleri var. Cırt yardımıyla kapanıyor. Bu alana geçtiğimizde e, bu alanda Dikdörtgen yapıya sahip bir sinekliği mevcut. Yani bu sineklik şu kısımlardan klips kısımlarını açtığımızda, köşe kısımlardan fermuarları indirdiğimizde e, kapanabilen, e, içeriği göstermeyen, hava akışını da mümkün olduğunca azaltan bir alan. E, böyle arkasına doğru geçelim. Şimdi bu kısımdan düz gelen bir alan, bu alanda üçgenimsi bir yapı oluşturuyor ve alt köşelerden e, üçgen yapıda e, sineklikleri mevcut orijinalinde. İç kısımlarında kendi güneşlikleri mevcut zaten. Evet, en can alıcı noktaya geçelim. High Peak serisinin bu arka alanında e, ölü bir nokta vardı. Yani e, bu kısımlar kendi tentesiyle birlikte kapalıydı. Şu ara kısmından bakarsak e, bu tarz seri çadırlarda e, kesinlikle bir bagaj alanı oluyor. Yani eşyalarını, fazlalık eşyalarını bir yerde depolayabilmek adına ve bu çadırın altı komple açıktı. Bu sebepten dolayı oraya koyacağınız, yiyeceğiniz, içeceğiniz dahi e, karıncalardan veya börtü böcekten etkilenecekti. O sebepten dolayı e, birbirine paralel olarak ve çadırın yapısını bozmadan güzel kullanışlı bir sineklik ekledik. E, bunu da kapatmayacağım. Çadırın içerisinde tanıtımını yaptıktan sonra etrafını gezerken kapatacağım. Yani burası aynı zamanda giriş çıkış olarak da kullanılıyor. Bu kısmı açtığımızda şu alt taban kısmındaki fermuarı bu şekilde geri ittiğimizde, isterseniz buradan şu şekilde göstereyim. Çadırın içerisine giriş çıkış yapabilirsiniz. Bu alandan şöyle köşe kısmından gösterelim. Bagaj kısmında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şöyle High Peak'in tanıtım işlemlerine devam edelim. Alt taban kısmının fermuarı ise bu kısımda şu şekilde çekerek altla bağlantıyı komple kapatabilirsiniz. Bu şekilde iki parça e, alt taban fermuarının az da olsa ekleri dışarıda kalabilir veya iç kısmı atabilirsiniz. Şöyle çadırın etrafını gezelim. Diğer tarafta görmüş olduğumuz köşe kısmındaki sineklikleri e, bu alanda da mevcut. İçeriye oldukça ferahlık katacak, yerden e, havayı alacak ama tozu, börtü böceği almayacak bir alan. Bu kısımlar e, Ar-Ge çalışması yaparken, demo işlemi yaparken oldukça bizi zorladı. Çünkü altyapısı e, oldukça değişik bir çadır. Bunu da biz e, acemiliğimize verin. Çadırı kurarken üste takmayı unutmuşuz. Çadırı havaya kaldırdığımız için bu şekilde kaldı. Yukarıda iki tane kelebek şeklinde e, sunroof'u var. Onun üstü klipsler yardımıyla da e, bu tentesiyle birlikte de kapanıyor. Evet, çadırın Karşısına geçtiğimizde sağ tarafta dediğimiz e, giriş çıkış kapısı mevcut. Kendi orijinal kapısının üzerinde bir sinekliği mevcut. Bunu da aynı şekilde bu köşeye toplamış olduğumuz ayrı bir tentesi var. Bunu da kapattığımızda dışarıyla iletişimi tamamen kesiyor. E, buraya giriş çıkış ise buradaki orijinal fermuarını yay şeklinde açtığımızda şu alt tabanla birlikte bunu ise şu alandaki fermuarı şu şekilde geri iterek buradan giriş çıkış sağlıyoruz. Evet. Bu şekilde çadırın içerisine girelim. Çadırın içerisinde ön alanda dahi rahatlıkla ayakta durabiliyorsunuz. Oldukça büyük ve yüksek bir çadır. Kullanışlı bir çadır. Öndeki yaşam alanı da gayet kullanışlı. Ve bu alandan baktığımızda panoramik bir yapı oluşturuyor. Hatta kapısını da kapattığınızda dört bir taraftan etrafı rahatlıkla görebiliyorsunuz yaz koşullarında. İç çadırına geçelim. İç çadırına geçmeden önce şu köşe kısımlarda çok güzel düşünülmüş ufak tefek e, hafif olan selpak, peçete, ıslak mendil vesaire, anahtar veya değerli bir eşyalarınız bu kısımlarda depolanabilir. Üst kısmından baktığınızda sunroof kısımları görünüyor kelebek şeklinde. Oradan da buharlaşan sıcak hava yaz koşullarında e, dışarıya ulaşacaktır. High Peak e, sineklik kısmında gerçekten çok iyi çalışmalar yapmış. Neden? Çünkü iç çadırında yapısını bozmadan, dıştaki görseli de bozmadan yan köşelerden fermuarlar indiğinde sineklikle iç kısımdaki e, perdeyi araya sıkıştırdığınızda gayet güzel ve net bir görüntü sağlıyor. Yani şu sineklik kısmından baktığınızda arka kısım tamamen kör bir noktaydı. Dışarıyı göremiyordunuz. Bunu da arkaya iki tane paralel e, sineklik yaparak bununla birlikte e, çözmüş olduk. Yani çadırın her bir köşesine hakimsiniz. Şöyle fermuarını açalım. İç çadırın ön kapı fermuarı da oldukça geniş. İç çadırın içerisine girdiğimizde şu yan kelebek kısmındaki e, sinekliklerden yararlanabilmek adına komple tül bir yapıyla e, bu çadırı taçlandırmış High Peak. Devamında bu köşe kısımdaki kelebeklere ulaşabilmek için de şöyle bir fermuar eklemiş. Yani bu fermuar yardımıyla şu kısımdaki cırtları kavuşturarak bu şekilde burada bir görünmezlik elde edebiliyorsunuz. Ve alt taban kısmının güzelliğine bakın. Yani alt taban kısmında genel olarak beyaz branda kullanıyoruz. Ee, neden? Çünkü üzerine düşebilecek herhangi bir börtü böcekte veya yabancı cisimde görünürlüğü daha kolay olsun. Hem de çadırla e, bir bütünleşik bir yapıya sahip olsun. E, devamında çadırı tamamlasın. Yani geniş göstersin diye. Bu şekilde bu alandaki sinekliğin güneşlik kısmını kapattık.
Bu iç kısımda köşelerde de yine saklama gözü var. Ee, bu da gayet müthiş olmuş. Tavan kısmına bakalım. Tavan kısmındaki bizim unutmuş olduğumuz parçayı kapatmadığımızda dahi tavan ve gökyüzünü rahatlıkla görebiliyorsunuz. <coughs> Şu arkadaki bagaj kısmını açmak istiyorum. Onu açmadan önce şöyle göstereyim. Her iki tarafta öndeki yaşam alanına ve arkadaki bagaj kısmına bakan iç çadırın cibinlik kısmında şu şekilde köşelerde iki tane fermuar var. Bunları kapattığımızda yine e, içeride görünürlüğü sonlandırıyor. Bunları da açtığımızda şöyle karşısına geçip katladığımızda iç kısmı attığımızda hem yapıyı bozmuyor hem de görünürlük olarak da gayet hoş bir görüntü sağlıyor. Evet, bu kısmı açalım. Bu arka kısımda bir çadır kadar daha alan var. Yani bu kısma valizinizi, eşyanızı, yiyecek içeceğinizi, değerli eşyalarınızı vesaire koyabilirsiniz. Ani bir durumda da e, kaçış alanı olarak da kullanılabilir. Bu kısımdan fermuarı açtığınızda dışarıya ulaşabiliyorsunuz. Bu çadır bizim için e, farklı bir deneyim oldu. Yani güzel bir deneyim oldu. Yani genel olarak çadırın yapısını bilmek, çadırla alakalı nelere ihtiyacı olduğunu, nasıl tamamlanacağını bilmek, e, yani işini iyi yapıyor olabilmen anlamına geliyor. Biz farklı tek bir seride takılı kalmadık ve e, modifiyeye uygun olan bütün çadırların modifiye işlemlerini severek gerçekleştirdik. Yani farklı çadır olsa zorlansak dahi bunu gerçekten başarıyla bir sonuca kavuşturduk. Yani giriş çıkış kısmının kapısını da kapatalım. Şu baş kısımdaki fermuarı kapattığınızda alt kısımda alt tabandan bir boşluk kalıyor. Bunu da şu alt taban kısmındaki fermuarı çekerek alt tabanla bütünleşik bir hale geliyor. Şu kısmını da kapatalım. Akşam yatarken veya gün içerisinde veya serin olduğunda içerinin daha fazla soğumasını istemiyorsanız bu şekilde bu alanı da kapatabilirsiniz. Ön kapı kısmına gelelim. Ön kapı kısmının da tentesini kapatalım.
Bizim bu başarıya ulaşmamızda en büyük etken siz değerli takipçilerimizsiniz ve bizimle iş ortaklığı yapan, bize bu konuda güvenen, destek veren sizlere öncelikle çok teşekkür ediyorum. Artık çadırlarımızın ufak bir köşesinde şöyle bir logomuz mevcut olacak. Yani bu çadırı bizim yaptığımız belli olsun. Yani e, kamp alanlarına vesaire de gittiğinizde e, birçok kişi merak edebiliyor. Ya bu çadırı nereden aldı, nasıl aldı, böyle bir çadır yok. E, bununla ilgili nasıl bir çözüme kavuşuruz diye e, siz değerli kullanıcılara soruyorlar. Rahatsız olmamanız adına e, burada bu çadırı, bu çadıra kimin elindeydi ve bize nasıl ulaşacağına dair ufak tefek bilgiler var. Çok küçük bir etiket. E, o da zaten yeterli olacaktır bize ulaşmaları adına, siz de rahatsız etmemeleri adına. Şöyle geçelim. Yan taraftaki sinekliğinin e, tentesini de kapatalım. Evet, her iki yan taraftan paralel olarak fermuarı indirdiğimizde bu alanda kapalı bir hale geliyor. Arkasına geçelim. İç taraftan az önce cırtlarını kavuşturmuş olduğum alt sineklikler. Bunlar da tamam. Bu işlem ise bizim sonradan eklediğimiz gayet güzel olan, ee, yani bir çözüme kavuşturduğumuz, arka taraftan da havalandırmayı rahatlıkla sağladığımız bir alan. Burada da dört tane ayrı cırt tutuyor. Bu cırtları birbirinden ayırdığınızda şöyle akıcı olarak fermuarı kapattığınızda orijinal halini alıyor. Yani çok göz yoracak, çadırınıza zarar verecek işlemler yapmıyoruz. Aksine çadırınıza değer katmaya çalışıyoruz. En kullanışlı haliyle nasıl olur, nasıl eklemeler yaparız, nasıl bir sonuca kavuşuruz? Bu şekilde bir işlem yapıyoruz. Biraz daha uzaktan çekelim. Bakalım nasıl duruyor. Evet, bizim sanatımız bu. High Peak, Husky, Decathlon, e, Şufa, Glamping ve sayabileceğimiz birçok marka, Pavilyon. Bu çadırların tamamında biz varız. Eğer sizin de aklınıza yatıyorsa, bununla alakalı bir gelişme, bir modifiye işlemi düşünüyorsanız bize YouTube kanalımızdan veya sıfır beş elli üç sekiz yüz elli sekiz on bir altmış dört numaralı WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. Her daim hafta sonu dahi e, mesajlara cevap vermeye çalışıyorum. Sezon olduğu için oldukça yoğun. O sebepten dolayı geç dönüşlerimde e, lütfen gönül koymayın bana.
Yani başta da söylemiş olduğum gibi en büyük destekçimiz sizsiniz. O yüzden dolayı eşinize, dostunuza YouTube sayfamızı tavsiye ederseniz, beğenip abone olursanız, etkileşimde bulunursanız sevinirim. Şimdiden High Peak hayırlı olsun. Ee, devamı gelecek. Farklı çadırlarla yine karşınızda olacağız. Kalın sağlıcakla.